Evet. Kahveler de geldiğine göre. Hadi yap girizgahı artık Eşref.
Hı?
İste kızı istesene. Hadi.
Tamam. Şunu şöyle koyayım ben. Kızınız artık bizim kızımız. Nokta.
Böyle kız mı istenir be adam?
Senden kız isteyen falan yok. Ayrıca bu kız mal değil. Gençler birbirini sevmiş. Biz buraya nikah tarihi belirlemeye geldik.
Konuya böyle sert girilir mi Eşref? Biraz yumuşatsana.
Gideyim ben.
Ya
Birader, sen kimsin ya?
Eşref.
Eşref.
Eşref Tek. Arat arat.
arat da gör. Eşref.